Pelin Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Günlerden cuma ve yine birlikteyiz. Umuyorum keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün sizlerle aşk, sevgi ve teslimiyet üzerine konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz bir haftalık sürede benim konum böyle bir yerdi. Onun üzerinden bir sürü açılım oldu ve açılmaya da devam edecek. Şimdi yüzüme hafif ışık vuruyor ya. Zifiri karanlığın içine düşmüştüm aslında. Yavaş yavaş oradan o küçük ışık yüzmesi kendini bana göstermeye başladı. Oradan çıktıkça bir şeyler ifade bulmaya başladı ve cuma için ne çekeyim dediğimde içimden bu geldi. Bir konu hayatımızın içerisinde aslında her yere yayılıyor. Tek bir şey gibi düşünürken o birçok alana hizmet ediyor. Benimki de aslında tam olarak öyle. Aşktan girelim konuya. Aşk güzeldir, değil mi? Kalbin taşması, o tatlı tebessüm, o heyecan, o tokluk, duygusal tokluk, iştahın kapanması, sadece düşündüğünde bile yüzünü güldürmesi. Aşk sadece karşı cinse ya da hemcinsine mi olur? Hayır. Bence aşk benim için deniz mesela. Deniz benim için aşk. Her daim beni heyecanlandıran, bana iyi gelen. Canım kızım benim için aşk. Mavi benim için aşk. Başka aşklar da var. Ama evet, kendi üzerimden gidersem.
Karşı cinse beslediğimiz bir aşk da var. Ya da sevgi. İkisi birbirinden farklı bana göre de. Tamamen kendi dilimden aktaracağım. Onu belirtmek isterim. Pelince konuşacağım bugün. Ortaokula geçtiğimde o platonik aşk derler ya, çok tatlıdır, <clears throat> tadından yenmez bana göre. Onu deneyimledim. Sadece bir tebessümün, bir merhaba demesi, nasılsın demesi, şöyle omuzuma dokunması benim bütün günümü çiçek bahçesine çevirirdi. Aramızda 3 yaş vardı. Özellikle o yaşlarda yaş farkı tabii ki çok önemli oluyor. Dolayısıyla ben onun için küçük bir çocuktum. Ve o mezun oluncaya kadar ben ortaokulu bitirdiğimde o da liseyi bitirdi ve mezun oldu. O 3 yıllık sürede onu her gördüğüm, her selam verdiği an, merhaba dediği an benim için paha biçilmezdi. Tam tersi olduğunda da bayağı hüzün <laughs> rüzgarları esiyor oluyordu tabii ki. O kadar güzel bir deneyimdi ki şimdi bile anlatırken yüzümü güldürüyor. Bir daha öyle bir şey yaşayacağımı düşünmemiştim. Yani iştahımın kesilmesi, kalbimin ağzıma gelmesi çok tatlı hisler. Ama yaşadım. Hem de bu yaşımda. Ve bu platonik değildi, karşılıklıydı. Benzer hisler içerisinde kalbimin ağzıma gelmesi, heyecanlanmak, iştahımın kesilmesi, işimin gücümün arasında aklımın oraya kayması, müthiş bir motivasyon, daha başka bir sürü şey. Dedim ki yani wow, inanamıyorum dedim ya. Yani hani bu yaşta da olabiliyormuş. Çok harika, mükemmel yani. Şaşkınlığımızı karşılıklı da birbirimize ifade ettik. O da karşı taraf da şaşkındı. O tatlılık yerini bir anda korkuya bıraktı. Evet, bir niyetim vardı. Kendi hayatınıza şimdi uyarlayın. Farklı farklı bir sürü alanda bunu deneyimliyoruz. İş konusunda, ilişkilerimiz, arkadaşlık ilişkileri, aile ilişkileri, her yere uyarlayabilirsiniz. Bir niyete giriyoruz ve o niyet kalple uyum sağlamıyorsa, kalpte farklı inanç kalıpları, ondan sonra ya da korkular mevcutsa o zaman ya o niyet gerçekleşmiyor ya da gerçekleştiği hızda yok olup gidiyor.
Çünkü <clears throat> kalple zihin orada kendini dengelemesi gerekiyor. Bende de o niyetim can buldu. Ama o güzelliği deneyimlemek yerine kısa sürede oradan korkuya yol aldığımı fark ettim. Ve korktuğum başıma geldi. Başıma geldiğinde ise o karanlığın içine düştüm. O karanlığın içinde neden neden diye sorgulayıp çıkış yolu bulmaya çalışırken en sonunda dedim ki tamam, var bir bildiğin. İşte teslimiyet dediğimiz yer. Bolca neden diye sordum bu arada. Bu hemen 5 dakikada olmadı, emin olun. Anlamaya çalıştım, kontrol etmeye çalıştım, dönüştürmeye, farklılaştırmaya çalıştım. Ama kâr etmedi. Yoruldum, çok yoruldum ve sonrasında o kontrolü bırakıp teslimiyete girmek durumunda kaldım. Olması gereken de buydu zaten. Her şeyi biliyoruz, her şeyi yapabiliyoruz zannediyoruz ama öyle değil. Bırak bakalım, şu an bir şey öğreniyorum, bir şey öğreniyoruz. Hepimiz yaşadığımız bütün deneyimlerden bir şeyler öğreniyoruz ve onları görebilmek için o kontrolü bırakmamız gerekiyor. <clears throat> Ve bıraktığımda şu ana kadarki anladığım özellikle o korkumu net görmek oldu. Ve o korku sadece o kaybetme korkusu sadece <clears throat> ilişki için geçerli değildi. Başka yerde de onu farklı şekilde deneyimliyorum. O bana merhaba dedi. Onun dışında başka şeyler de fark etmeye başladım. Ve yavaş yavaş gün geçtikçe o karanlığın içinden ışık <clears throat> kendini göstermeye başladı. Pelin bırak, Pelin serbest bırak. Tamam. Yaşadığım deneyime binlerce şükür bunu yaşayabildiğim için. Ve şu an görmen gereken bir şey var. Evet, bu kadar güzel bir şey oldu ve gitti elimden. Tamam. Evet, o canım gerçekten acıyordu. Birkaç güne kadar özellikle. Ama o sonra oraya merhem olmaya başladı. Teslimiyete girdikçe oranın merhemi gelmeye başladı.
Hayat bazen ağır, bazen daha hafif şekilde bize bir şeyler gösteriyor. Bunu canımız yansın ağlayalım diye yapmıyor tabii ki. O kıyafetleri üzerimizden çıkarabilmek için, o korkularımızdan, o inanç kalıplarından sıyrılabilmemiz için, özümüze kavuşmamız için oluyor aslında bunlar. Evet, can acıtabiliyor. İrili ufaklı, çok daha ağır deneyimler yaşayabiliyoruz. O teslimiyete girebildiğimiz zaman orası çok kolay bir yer değil. O acı dediğimiz şeyin içinde oturmak çok kolay bir yer değil, biliyorum. Ama günler geçtikçe bir şeyler gerçekten kendiliğinden hafiflemeye başlıyor. Görünür kılmaya başlıyoruz bir şeyleri. Teslimiyete girdiğimizde hani ben bunu bunu yaşadım, canım acıyor ve bunun içinden çıkamıyorum, bana yardım eder misin dediğimizde o enerjiye ya da her ne diyorsanız o güce yavaş yavaş sana bir şeyler göstermeye başlıyor. Tekrar vurgulamak istiyorum. Ben bu örneği hani bir ilişki üzerinden verdim ama hayatımızın her alanında benzer deneyimler yaşıyoruz ve o kontrolü bırakıp teslimiyete geçtiğimizde ise o zaman çözümler önümüze çıkmaya başlıyor. Ve dilerim hepimize, hepimiz için korkularımızdan sıyrıldığımız, inanç kalıplarımızdan sıyrıldığımız, neşe, keyif, coşku içinde, keyifle deneyimler yaşadığımız bir hayatımız olsun dilerim hepimiz için. Aşk bir süre sonra kendini sevgiye bırakır. O adrenalin ister istemez aynı şekilde devam etmiyor. Sonrasında o sevgiye dönüşüyor. Ben şu anda bu sıcağı sıcağına anlattığım deneyimde yaptığım ilk şey o karanlığın içinde oturmak oldu. O canımın acısının içinde oturmak oldu. Onun içinde oturduktan sonra yavaş yavaş bir şeyler, o ışık kendini göstermeye başladı. Sonra kendimce çalışmalar yaptım. Yapmaya devam ediyorum. Daha kim bilir neler çıkacak. Neler açılacak bana <laughs> ve bize dolayısıyla. Halen daha orada yol almaya devam ediyorum. Her zaman her türlü destekle yanınızdayım. Ama şunu nacizane unutmayalım.
Kabulde ve teslimiyette olalım olabildiğince. Her ne yaşıyorsak bir şekilde o kontrolü bir yerde bırakıp görmem gerekeni bana göster diyebilelim. O zaman o kabuklar yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Şurası hissetsin. Burası hissetmediğinde hiçbir kıymeti yok. Burası hissetsin. Ve son cümle, olabildiğince kalpte yaşayalım. Burada olalım. Hepinize keyifli bir hafta sonu diliyorum. Haftaya cuma görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.